Siz IŞİD'in Türkiye yöneticisi misiniz? El-Kaide ile ilişkiniz var mı?
İki yapıyla da örgütsel veya siyasi hiçbir ilişkim yok. Aramızdaki inanç ve metot farklılıklarını anlatan çalışmalarım var. Mahkemelerde şahit olduğunuz üzere bize IŞİD ve El-Kaide'ye yönelik soru dahi sorulmuyor. Demokrasiyi reddediyor, oy kullanmaya şirk, devlete tağut diyorsunuz, şeriat istiyorsunuz diyorlar. Yargılama El-Kaide ve IŞİD'den ama muhatap olduğumuz sorular inancımıza yönelik.
on dokuz Haziran iki bin on beşte Ömerli'de bayram namazı. Bu tarihte Türkiye'de IŞİD yapılanması zirve yapmıştı. Bu rahatlığı kullandınız mı? Aranızda IŞİD'ciler var mıydı?
Davete başladığımızdan beri faaliyetlerimiz umuma açıktır. Haftalar öncesinden yeri ve zamanı ilan edilen bayram namazı da açıkta kılındı. Herkes katılabilirdi. Haliyle IŞİD'li biri de katılmış olabilir. Daha iyi anlatabilmek adına size yakın bir örnek vereyim. bir Mayıs, tüm sol görüşlülerin iştirak ettiği bir faaliyettir. Orada legal, illegal, silahlı, silahsız, her türlü yapı bulunabilir. bir Mayıs'ı oraya katılanlar üzerinden okursak, bu hem adil olmaz hem de hatalı bir neticeye ulaşırız. Bayram namazı da kimin organize ettiğine bakılmaksızın Müslimler için aynı anlamı ifade eder. Özellikle de sisteme bağlı camilerde namaz kılmayanlar için.
Türkiye'deki bombalama olayları gibi bunları gerçekleştiren Adıyaman Antep grubuyla herhangi bir bağınız olmadığını da biliyoruz. Antep'te buluştuğumuz bir El-Kaide avukatı bazılarını ayırarak bu adamların tümü devşirilmiş ve kullanılmış kişiler dedi. Sizin bu konudaki fikriniz nedir?
Türkiye'deki eylemlerle alakalı tek satır dahi böyle bir suçlama yok. Yargılamaları bu algıyla haberleştiren polis muhabirleri oluyor, sol, Kemalist ve muhafazakar medya eliyle yayılıyor, kamuoyuna mal oluyor. Asıl etken medya. İddianameleri okuma zahmetinde bulunsalar, savcıların bizi oluşması muhtemel bir tehdit olarak gördüklerini, dinler arası diyalog eleştirisini suç saydıklarını, sistem karşıtı inancımızı ve cemaat olarak örgütlü hareket edişimizi yargıladıklarını göreceklerdi. Bu işi başlatan Gülen grubu oldu.
Diyarbakır, Suruç ve Ankara katliamlarıyla ilgili hiçbir bağınızın olmadığını biliyoruz. Peki devlet ve iktidar neden sizi bu dosyalarla ilişkilendirdi? Bu bir hedef saptırma olabilir mi? Ya da kamuoyunun gazı böyle mi alınmaya çalışıldı?
Devlet bu dosyalarla kamuoyunun gazını aldı. Çünkü biz bu dosyalarla gündemde olmasaydık, insanlar bu eylemlerin asli dosyalarına yoğunlaşacaktı. Bu perdelendi. Bir diğer sebepse şu, bizim sistem eleştirimiz İslami. İktidar bundan hoşlanmıyor ve bizi cezalandırıyor.
Görüş, fikir ve kitaplarınızın Türkiye'deki Selefizm ve IŞİD'e, El-Kaide'ye altyapı oluşturduğunu söyleyebilir misiniz?
IŞİD ya da El-Kaide'nin fikir ya da kitaplarımdan etkilendiğini sanmam. Her iki yapı da iki gerekçeyle çalışmalarımdan sakındırıyor. İlki, inançtaki net ve tavizsiz duruşumuzu aşırılık olarak görüyorlar. İkincisi ise cihatsızlık. Genel olarak cihada katılmayanlardan ilim alınmaz diyorlar. Ama her iki yapıyla farklılıklarımız olsa bile tevhid ve sünnet inancında ortak noktalarımız var. Bu inanca sahip olan ve davet eden birini dinlemeleri anlaşılır.
Türkiye'deki bombalama olayları gibi bunları gerçekleştiren Adıyaman, Antep grubuyla herhangi bir bağınız olmadığını da biliyoruz. Antep'te buluştuğumuz bir El-Kaide avukatı bazılarını ayırarak bu adamların tümü devşirilmiş ve kullanılmış kişiler dedi. Sizin bu konudaki fikriniz nedir?
İlkesel olarak ister İslami olsun, ister gayri İslami olsun, hiçbir şahsın, yapının bir bütün olarak devşirildiğine, kullanıldığına inanmıyorum. Ancak o yapı, şahıs bunu itiraf eder veya İslam hukukuna göre aşağılık olan bu suç sabit olursa kabul ederim. Biz İslami kesim, siz solcuların, siz solcular da İslami kesimin kullanıldığına inanıyorsunuz. Sonuç, hepimiz kullanılıyoruz. Temiz olansa yalnızca bu gayri İslami ve gayri insani sistem olmuş oluyor.
Devlet sizle ilgili neden IŞİD'ci ya da El-Kaideli propagandası yapıyor?
Birkaç nedeni var. Şayet bizi inancımızla yargılasa, mevcut yasalara göre gözaltına dahi alamaz. Ancak bu isimlerle bizi bir şablon içine oturtuyor. Tutuklama ve cezalandırma kolaylaşıyor. Ayrıca halkla aramızı açıyor. Zira halk bu örgüt isimlerini duyunca konuşmaktan dahi ürküyor. İslami kesimi sizden uzaklaştırıyor, çalışmanızı başka bir ülkeye taşımak, hicret etmek isteseniz, hiçbir ülkenin bu örgütlerden yargılanmış insanlara kapısını açmayacağını biliyor. Sizi dar alana mahkum ediyor. Bununla beraber sizi edilgen, savunmacı bir dile mahkum ediyor. Ne olduğunuzu değil, ne olmadığınızı anlatmak zorunda kalıyorsunuz.
Kısas ve tenkil durumunda insan yakılması caizdir diyorsunuz. Bunun Kur'an'a dayandığını söyleyeceksiniz. Yine de insanın güncel ve insani olarak kafası karışıyor. Ne düşünürsünüz?
Ben konu hakkında var olan ihtilafları aktarıyor, tarafların delillerini zikrediyor ve İslam hukukundaki tartışmalara değiniyorum. Sonra da kısas ve tenkil durumunda bunun İslam hukukuna uygun olduğunu, ancak Allah'ın affetmeyi ve cezalandırmamayı tavsiye ettiğini söylüyor ve kişisel kanaatimin de bu olduğunu belirtiyorum. Benim için tek ölçü vahiydir. Bir şey vahye, Kur'an sünnete dayanıyorsa, ahlaki olan da, insani olan da odur.
Demokrasiyi kabul etmiyorsunuz. Demokrasiyi kabul edenler de sizi kabul etmiyor. Türkiye birbirinden çok uç fikirlerin olduğu bir yer. Hiç anlaşma şansımız yok mu? Varsa koşulları nelerdir?
Bizim demokrasiyle ve İslam inancı dışında herhangi bir düşünce sistemiyle inanç noktasında ortak bir paydada buluşmamız mümkün değildir. Zira hak, tevhidle, batıl, şirk, geceyle gündüz gibi zıttır. İnanç anlamında bir araya gelmeleri olanaksızdır. Ancak bir arada sulh, barış içinde yaşamamız mümkündür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin iki önerisi var. İlki Hılful Fudul, yani Erdemliler İttifakı'dır. Bu, her türlü zulme ve zalime karşı çıkıp, inancına ve kimliğine bakmaksızın tüm mazlumların hakkını arayacağımıza dair yapacağımız antlaşmadır. İkincisi, Medine Vesikası, yani toplumsal sözleşmedir. Toplumun tüm kesimlerinin bir araya gelip, herkesin dini, siyasi, insani güvenlik ve özgürlüğünü teminat altına alan, o topraklara veya vatandaşlarına yapılan saldırıyı tüm kesimlere yapılmış kabul eden bir anlaşmadır. Toplumsal sözleşmeden kastım, mevcut yasalar gibi Kemalizmi veya belli bir dünya görüşünü dayatan bir anlaşma değildir. Benim İslam şeriatına göre yaşayabileceğimi, hukuki sorunlarımı Kur'an'a, sünnete göre çözebileceğimi, çocuğumu İslami bir eğitimle yetiştirebileceğimi teminat altına alan ve diğer tüm taraflara da kendi inanç sistemlerine göre yaşayabilme hakkı veren bir sözleşmedir.
Türkiye'de Selefizmin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Selefizm dediğiniz anlayışın geleceğine dair bir öngörüye sahip değilim. Ancak Tevhid ve Sünnet hareketinin Türkiye'deki geleceğine dair şunları söyleyebilirim. Çoğunluk hiçbir zaman tevhid inancını kabul etmeyecek, zanna ve hevaya tabi olacaktır. Tevhide gönül veren azınlığınsa mevcut duruşlarını muhafaza ederek baskılara direnirlerse, sabrederlerse, tevhidi tüm Türkiye'nin gündemine taşıyıp temiz insanları mevcut fikri ve ameli keşmekeşten kurtaracak alternatif bir yol sunabileceklerine inanıyorum. Toplum demokrasiyi, laikliği, komünizmi, milliyetçiliği, bize göre cahiliyenin her türünü duydu, tanıdı. Fakat tevhid henüz hakiki anlamda gündeme gelmiş değil. Önümüzdeki dönemde daha çok konuşulacak.
Tevhid Yayın Evi hala açık. Siz hapistesiniz. Bu bir çelişki değil mi?
Asıl çelişki, Tevhid Yayın Evi'nin açık olması değil, benim hapiste olmamdır. Bunu Allah'ın lütfu ve yardımı olarak açıklıyorum. Ayrıca sistemin bizi izleyip takip edebilmesi için bu yerlerin açık kalması gerekiyor.
Silahlı mücadele ve fikir savunma arasındaki ayrılığı anlatır mısınız?
İslam'a davet, insanlara İslam inancını anlatıp onları İslam dışındaki tüm inanç ve ideolojilerden sakındırmaktır. Bu, sözlü, yazılı davettir, fiili müdahale söz konusu değildir. Cihat, kıtalse iki kısımdır. İlki, bir devlete sahip İslam toplumunun yeryüzünde fitne, şirk, baskı kalmayıncaya ve din, kulluk, hakimiyet Allah'a ait oluncaya kadar savaşmalarıdır. İkincisi, savunmadır. Bir devleti olsun veya olmasın, toprakları işgale uğrayan İslam toplumunun işgalciye karşı verdiği savaştır. Bizim yaptığımız İslam'a davettir. Bugün İslam ahkamıyla yönetilen bir devlet olmadığı için devlet cihadı, fetih yoktur. Ama A B D, İsrail, Avrupa, Rusya, Çin ve benzeri ülkelerin işgal ettiği topraklarda verilen mücadele, bana göre itikadi problemleri nedeniyle İslami cihat diyemesem de hataları olan şerefli bir mücadeledir.
Size göre yedi Haziran bir Kasım iki bin on beş sürecinde Türkiye'de ne oldu? IŞİD bombalamalarını nasıl yorumlarsınız?
Yaşananların iki boyutu olduğunu düşünüyorum. İlki IŞİD boyutu. IŞİD hem Suriye'de savaştığı P K K'dan intikam almak hem de Türkiye'de bir iç karışıklık çıkarmak istedi. Amacına ulaşsaydı muhtemelen Türkiye'de de Suriye, Irak, Libya gibi bir cephe açacaktı. İkincisi devlet boyutu. Bu süreç toplumda güvenlik endişesi oluşturdu. İktidar düşerse iç savaş çıkacağını düşündü. Toplum da ilk seçimde aldığı oyları ikinci seçimde iktidara geri verdi. Bu iki olay, eylem ve oyların artması arasında bilinçli bir irtibat var mıdır bilmiyorum. Allah, bilgin olmayan şeyin peşine düşme buyuruyor.
Sosyal medyada paylaştığınız bir videoda, IŞİD bizim Müslüman kardeşimizdir. Onlara yapılmış her saldırıyı bize yapılmış sayarız diyorsunuz. Bunu açıklar mısınız?
Söylemlerinde zahiren tevhidi savunan insanlar, İslam nezdinde kardeştir. Bu, Yüce Allah'ın hükmüdür. Biri tevhid inancını savunuyorsa, dünyanın en kötü amellerini yapsa da, IŞİD gibi, onun kötü amellerinden beri olduğunuzu ilan edebilir ama din kardeşliğini reddedemezsiniz.
Aynı konuşmada IŞİD'in yaptıklarını tasvip etmediğimi, eleştirdiğimi, ancak bunların hiçbirinin bir gruba saldırı için yeterli sebep olmadığını anlatıyorum. Sonraki süreçte IŞİD'in pragmatist bir tutum takındığı ve tevhidi çevreleri kazanmak için farklı söylemlere sahip olduğu ortaya çıktı. Ki IŞİD'e katıldıktan sonra bu durumu fark eden ve itiraz eden Tunuslu bir grup ilim adamını infaz ettiler. Bugün de aynı karışıklık, keşmekeş devam ediyor. Metotsal, ameli olarak hepsini hata üzere görsem de, içlerinde sapkın insanlar olduğu gibi inanç olarak tevhid inancına sahip olanlar da var.